İstanbul'da sosyal medya üzerinden bir kadını, sonun Özgecan gibi olacak diyerek ölümle tehdit eden Azerbaycan uyruklu Samir B. gözaltına alındı. Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı Sanal Devriye ekipleri, Azerbaycan uyruklu Samir Bey'in bir sosyal medya uygulaması üzerinden canlı yayın yaparak, Hacer adlı kadını ölümle tehdit ettiği ihbarı üzerine çalışma başlattı. Şüphelinin tecavüz ve yakarak öldürmekle tehdit ettiği kadın hakkında, onu bulup yakacağım. Özgecan Aslan gibi olacak sonu, diyerek tehditler savurduğu belirlendi. Polis ekipleri tarafından İstanbul'un Fatih ilçesinde gözaltına alınan şüpheli, ifadesi alınmak üzere emniyete götürüldü. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.